Vay be kazandım Ay. <laughs> Ay, O kadar eğlendim ki Hayatımın en güzel günüydü Çünkü aile olarak geçirdik Her şey aileyle daha güzel olur Evet aile her şeyden önce gelir Aile süperdi Sanırım en sevdiğimiz şeyin aile olduğunu söyleyebiliriz Evet çok harikaymış Dur ne dediniz Powerpuff kızların en sevdiği şey aile. Güvenlik sorusunu bildiniz. İyi günler. Oo, Mojo'nun günü iyileşmeye başladı bile. <laughs> Bombam patlar patlamaz, Powerpuff kızlar ve beyin lordunu harika şekilde ağladıkları muhteşem evleri ebedi bir kıyamet girdabına kapılacak. Mojo kazandı. <laughs> beyin lordu, dondurma yemeye çıkıyoruz. Oo, dondurmayı çok severim. Mojo biraz daha süre ekleyecek. Vay canına. Bu spagetti gerçekten harika. Yutonyum ailesini yaşamak çok güzelmiş. Çok. Aa, beyin lordu burada mıydın? Sana bir şey vermek istiyoruz. Ne? Bana mı? Evet. Çok güzel vakit geçirdik. Evet, kendi ailenin yerini hiçbir şey tutamaz. Ama ailemizi seçmenden onur duyduk. Bizden, Bizden sana. sana kolaj defteri mi? birlikte yaşadığımız maceralardan anılarla mı dolu? Hah, ben ben bunu hak etmiyorum. Kapağına baksana. Sen de ailedensin. Aile mi? Ailenizden miyim ben? Oh, bunun Beyin Lordu için önemi çok büyük. Gerçekten de görmekten patladık. <laughs> Patlama mı? Oh. <laughs> delik oluşturucusunu durdurmanın bir tek yolu var. O da girdabın içinde birinin bomba patlatmasıdır. Harika. Hayır harika değil. Girdabın nereye çıktığını bilmiyorum. İçine giren evrenin herhangi bir yerinden çıkabilir. Sonra ne olacak? Bilmiyorum. Sonsuzluğa giden acı dolu tek yönlü bir yolculuk olabilir. Ben giderim. Hayır ben giderim. Evet, evet ben de. Bir dakika ne yapıyorduk ki biz şimdi? Hayır önce gelir. Değil o, hayır. Hatırlayın beni. Elbette. Teşekkürler Mojo. Evet ve be, sakın. Bekle. Siz benim ben bo. Ah. Ah. Good job, Shay.